Evet, geldik Cyclops karakterine. Tıpkı Storm karakteri gibi bu karakteri de arkadaşlar Infinite Ultron'un bir doksan dördüncü seviyesine deneyelim dedim. Hem bir yandan Storm'la olan e, farkına da bakarız bu karakterin. Şöyle bir başlasın bakalım. Arkadaşlar tabi Storm'un aksine biz bu karakteri dikili taşla test ediyoruz. Aslında altıncı yeteneği daha sonra da kullanabilirdim de. Nereye kaçtı bu karakter? Şey, baş düşman. Şöyle bir dolanalım şurayı. Bu arada beklediğimden bayağı iyi gidiyor karakter. İlginç bir şekilde. Evet, sanki tamamlayacak gibiyiz ama çok da emin olamıyorum. Evet ya, bu Infinite Ultron'un bu saldırıları bayağı bir vakit yiyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Güzel. Şöyle bir sekiz x'e gelseydik iyi olacaktı da. Evet, şurada çok hasar artışı istediğim yerde devreye girmedi. Ama arkadaşlar karakter beklediğimden gerçekten iyi çıktı. Yani ben bir destek karakterinden bu performansı beklemiyordum açıkçası. Evet, şurada sekiz x'e geldik gelmesine de. Biraz daha vurabilir miyiz? Evet, şurada zaten fazla değişti. Niye bu hala fazla değiştirmedi? Ha. Şimdi. Evet. iki dakika on yedi saniye gibi bir vaktimiz var hala. Büyük ihtimalle tamamlarız.
Şurada karakter değiştireceğim. Hiç riske girmeyeceğim. Güzel. Herhalde şu rotasyonda bitiririz. Evet arkadaşlar, bir dakika yirmi dört saniye gibi de bir ekstra süremiz kaldı ve bunu dikili taşla yaptık. Ee, yani karakter destek karakteri olmasına rağmen aslında hasarcı <laughs> olarak da hiç fena değilmiş. Tabii ki bir Storm seviyesinde değil arkadaşlar. Storm çok daha başarılı ama gene de ben oldukça beğendim. Merak ettim, acaba bu karakter şeyde ne yapacak? İttifak Savaşı'nda mı test etsek diye düşündüm de İttifak Savaşı'nda bir test edebiliriz bence. Arkadaşlar bir de burada takım oluşturup başlayayım. Arkadaşlar tabii bu karakterin henüz kategori dört olmadığını kategori üç haliyle test ettiğimizi de eklemem lazım. Öyle bir durumda var yani. Ve ona rağmen gerçekten çok başarılı şu anda. Evet, burada, burada biraz kötü gidiyor. Hmm. Evet, burada çok bir şey yapamayacak gibi. Arkadaşlar burada devam etmenin bir anlamı yok. Çok kötü gidiyor. Gerçekten çok kötü gidiyor. Yani burada mümkün değil kullanılması ya. Ben hani şeydeki baş düşmandaki performansını gördükten sonra belki burada da kullanabiliriz diye düşündüm de yok, yani mümkün değil. Gerçekten çok kötü gidiyor. Bir de Dormammu'da bakalım. Belki orada iyidir. Evet, başlasın bakalım. Bu arada bugün Dormammu karakteri dövüşçü olduğu için arkadaşlar Cyclops karakterinin avantajı var. Yani normalde olduğundan daha fazla bir hasar verecek. Onu belirteyim.
İlk fazı geçtik. Güzel. Yok arkadaşlar, açıkçası Dormammu da çok iyi görünmüyor. Kötü değil ama iyi de değil. Yani şahsen benim Dormammu'da tercih edeceğim bir karakter olmazdı pek. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Ee, hala sekiz dakika gibi bir vaktimiz var ama yok, bu çok uzun sürüyor. Yani Dormammu'da çok bir şey beklememek lazım bu karakterden. Şimdi bir de takım kısmına dönelim. Şimdi ilk olarak bir gelişiminden bahsedelim. Arkadaşlar kostümü destansı kostüm seçeneklerinde bizden ne istiyormuş? Bullseye kostümünü istiyormuş. Venom, Rachel Summers, Victorious ve Silver Surfer kostümlerini istiyormuş. Ee, özel ekipman olarak gördüğünüz üzere bir dikili taş taktım. Ee, kritik oranına bağlı hasar artışlı. Yani C T P takmaya gerek görmedim. Artefakt olarak kendi artefaktı var dört yıldız bir şekilde ve artefaktın arkadaşlar baş düşmanlara verilen temel hasarda artış sağlıyor. Yani bir destek artefaktı yok. Ee, bu kısma daha sonra geleceğiz. Biraz üzerinde konuşmam lazım. Ee, I S O sekiz set bonusu olarak kızgın halkın gücü getirmişim. Ee, I S O'lu sekizleri de full gene. Kahraman türünü beşe kadar basmışım. Yetenekleri arkadaşlar altıncı seviye. Karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı, çifter Y P var ve detay kısmında da gerekli P V özellikleri gördüğünüz üzere full. Yani karakterin gelişimi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar karakter hakkında konuşacak olursam. Öncelikle baş düşman da garip bir şekilde güzel. Ben gayet beğendim orada. E, gene dediğim gibi hani bir Storm kadar değildi. Storm'u da geçen gün test ettik. Onun üzerine konuşuyorum. Storm kadar başarılı değil ama gene de hani seksen seviye haliyle dikili taşlı arkadaşlar doksan dördüncü seviye Infinite Ultra'yı tamamlayabiliyor ve hatta bayağı da vaktimiz kaldı. Bir buçuk dakika mı ne vaktimiz kaldı herhalde. Ee, hani o açıdan baktığımız zaman oldukça güzel. İttifak Savaşı'nda kesinlikle bir değeri yok. Oldukça kötü gidiyordu zaten. Hani oynamaya bile dayanamadım. O kadar skor at-, o kadar düşük skorlar atıyordu.
E, Dormammu'da da pek iyi sayılmaz. Orada da iyi diyemem. Yani karakter aslında daha çok destek karakteri denilebilir. Şimdi baş düşmanda daha iyi alternatifler olduğu için tutup da bu karakteri ben hasarcı yapmanızı tabii ki ta-, e, tavsiye etmeyeceğim arkadaşlar. E, hani destek amaçlı kullanmanız bence çok daha mantıklı olur. Şimdi peki ben bu kostümün alınmasını tavsiye ede-, ediyor muyum? Kesinlikle ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel bir lider. Liderliğinde size tüm takım arkadaşlarına yüzde ellilik bir temel, e, tüm temel saldırı artışı ve yüzde otuzluk tüm temel savunma artışı sağlıyor. Aynı zamanda pasifinde de tüm takıma enerji saldırısında yüzde kırklık bir artış ve süper kötü tarafa verilen temel hasarda da yüzde otuzluk bir artış sağlıyor. Yani bu da bu karakteri oyun içindeki en sağlam liderlerden biri haline getiriyor. Hatta ona da bakacak olursak mesela lider diyelim. Yani lider olarak sadece liderlik açısından değerlendirsem as-, yani desteğini de tabii bir yandan, e, işin içine katıyorum. Hani Nick Fury çok sağlam liderlerden. Yani Nick Fury tabii Cyclops'tan daha iyi, onu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Yani mesela çok da şey var, karakter var. Hepsine teker teker bakmak istemiyorum ama. Yani arkadaşlar şimdi bu karakteri karşılaştırabileceğimiz en ideal karakter aslında Polaris karakteri olacak. Çünkü ikisi de ışın, ikisi de mutant, ikisi de kahraman. Ee, hani o açıdan değerlendiriyorum. Bu karakter liderliğinde yüzde kırk beşlik bir saldırı artışı, pasifinde de yüzde kırk beşlik bir hasar artışı sağlıyor ama, e, Cyclops'un mesela liderliği Polaris'e göre daha iyi kalıyor. O yüzden hani Polaris'ten bile daha iyi bir lider demem mümkün. Yani bu da az bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi bir olay. Yani bu Nick Fury dışında bundan daha iyi bir lider aklıma gelmiyor. Belki de vardır, ben göremiyorumdur ama hani gerçekten göremedim şu anda, var mı? She-Hulk var güzel diyebileceğim liderlerden ama yani bence Cyclops She-Hulk'tan da iyi. Şöyle bakıyorum. Gerçekten iyi bir lider var mı diye. Şey güzel. Ee, Shuri karakteri güzel lider olarak. Hani hem yüzde otuz beşlik bir, e, çeviklere saldırı artışı veriyor. Bir de işte desteği falan var. yüzde elli mi elli beş mi ne bir hasar artışı veriyor. O açıdan o da güzel aslında. Ya ama genel olarak yani Cyclops da en iyilerden biri arkadaşlar. Yani şurada çok da uzun uzadıya karşılaştırma yapmak istemiyorum ama yani en iyi üç liderden ya da en kötü en iyi beş liderden biri diyebilirim bu karakter için. Yani o kadar değerli bir karakter. O yüzden arkadaşlar ben yani kesinlikle bu kostümün alınmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hani bir önceki kostüm bize yeterli değil mi diye soracak olan arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar önceki kostümün üzerine bayağı koymuş. Aslında liderliğin üzerine yüzde beşlik bir saldırı artışı koymuş. Buraya da ekstra yüzde otuzluk bir hasar artışı koymuş. Yani kesinlikle bu kostüm fark atmış bayağı bir. O yüzden bu kostümün bence kesinlikle alınması gerekiyor. Yani, e, şiddetle tavsiye ediyorum. Bence bu kostümü alın.
Ee, ama dediğim gibi hasarcı yapmanıza gerek yok karakteri. Baş düşmanda biraz iyi evet ama e, gerek yok. Yani destek amaçlı kullanırsanız bence çok daha iyi olur. Ee, arkadaşlar bu sebepten dolayı da özel ekipman olarak sezgi ya da e, özgürleştirme tercih edin. E, art, artefakt mevzusuna da gelecek olursak arkadaşlar bu karakter daha çok destek odaklı bir karakter olduğu için artefaktı çok şart değil. Çünkü artefaktı e, bir destek artefaktı değil. O yüzden hani almasanız da olur. O da aklınızda olsun. Evet millet, sanırım benim de bahsedeceklerim bu kadardı. Siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.